Merhaba sevgili dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugün 26 Mayıs 2023. Burada katlı bir kovanım. Çarşamba günü yapmış olduğum kontrolde ana arısının olmadığını fark ettim. Çarşamba günü iş çıkışı gelmiştim. Ana arısı yok ve yüzük yapmışlardı. Bugün cuma, tekrar geldim iş çıkışı. Şimdi ben kovanı videodan önce kontrol ettim. Ana arısı yok. Yüzükleri bozdum komple. Şimdi burada ayçiçekleri açıyor. Bakın orada gözüküyor mu bilmiyorum şurada. Yani buna yeni bir ana çıkarttıracak vaktim yok. Yan tarafında 2023'ün ilk bölmesinden bir kovan var. Kendi ana arısını çıkarttı bu kovan. Yaklaşık bir 3-4 çıtalık bir arı tahminimce. Ne yapacağız? Bu katın üzerine onu birleştirme yapacağız. Onun anasını buna. O zaten 2023'ün anası. Pazar gününe kadar 2 günde böyle bırakacağım. Alışacaklar. Neyle birleştireceğiz? Tabii ki sinek teliyle arkadaşlar. Sinek teliyle birleştiriyorum. Şöyle bir katım var. Bu katın ön tarafında böyle deliğim var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Kat üstüne koyacağım. Üst taraf buradan çalışacak. Alt taraf normal çalışacak. 2 günde de yukarıdaki ananın kokusuna alışacaklardır. Daha sonra anayı alt tarafa vereceğim. Gazete kağıdı falan uğraşmıyorum. Sinek teli kesin çözüm bence. Daha önce de denedim. Başarılı oldu. Şimdi hep birlikte yandaki kovanı açacağız. Onu, bu katı bunun üzerine sinek telini koyup katın üzerine koyacağız. Üçüncü kat olacak. Oradaki arıları petekleriyle beraber kata koyacağız. O kovanı anası buna geçmiş olacak. Kovanı da biraz bu tarafa kaydırırız. Bunun tarlacılar da gelir alttan buna girer. Zaten alt tarafta ana arı yok. Evet, bu şekilde videoyu izlemeye devam edin. Yaptığım işlemi göreceksiniz arkadaşlar. Evet, şimdi kamerayı şöyle ayarladık. Şimdi bu kovanı açacağız bunu. Bunu açmadan önce buraya sinek telini ayarlayacağız. Katını üstüne koyacağız. Bu katı üstüne koyacağız. Sinek telinden sonra. Ve sonra bunu buraya aktaracağız arkadaşlar. Ben az önce açtım. Bütün yüzükleri bozdum. Şimdi sinek telini ayarlayacağım. Daha önce de kullanmıştım bu sinek telini. Aralar biraz stresli az önce açtığım için.
Sinek teli de beklediği için biraz kırışmış doğal olarak ayarlayacağız. Çıkın altından, ezilmeyin. Evet. Şimdi ön tarafını bir koyalım. Sonra da arkasını ayarlarız. Şöyle. Evet, aradakiler ölsün istemiyorum. Şu şekilde biraz çekeceğiz. Evet, şu an gayet güzel oldu. Sıkıştıracağız. Evet. Evet, şu an girdi. Hiç boşluk yok. Arkadaşlar. Evet, güzel oldu bence. Evet. Şimdi şöyle göstereyim içini size. Sinek telini yerleştirdim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi içerisinde sinek teli. Bu şekilde şimdi ne yapacağız? Şimdi bu kovanı açacağım bunu. Arkadaşlar. Ana arısını alacağız. Çıtalarıyla buraya aktaracağız. Yukarı herhangi bir geçiş yok. Güzel. Sinek teli gayet başarılı oldu. Evet, bu da 4 çıtaymış arkadaşlar. 4 çıta olarak üste koyacağız. Bunlar 2 gün burada kalacak. Dışarıdan bir şey getiremeyecekler. Evet. Kabarmış bir petek. Anarı var burada. Bunun anası karniyol değil. Yani karniyol zannediyorum ama değil. Sarı duruyor. Yumurta atmamış daha herhalde henüz buraya. Bakalım. Evet, henüz yumurta yok. Buraya geçmemiş. Anarı. Direkt koyuyoruz içerisine. Sonra ikinci Çıtayı çekiyoruz. Evet. Evet. Burada yavru sökümü olmuş. Yeni 2023. Bunun anası yumurta atmış bu tarafa. Anamız da sanırsam bu tarafta olabilir diye tahmin ediyorum. Bakıyorum. Evet. Ana arıyı görmedim. Evet, burayı yumurtlamış ana arımız. Komple yumurta bırakmış. Üstünde biraz polen, biraz kemeri var. Demek ki diğer çıtaya geçmiş. Bunu da olduğu gibi koyuyoruz. Burasını aynı şekilde sinek teliyle birleştireceğiz. Şimdi ikinci çıtasını kaldıracağız arkadaşlar. Ya Allah. Evet, ikinci çıtayı kaldırıyoruz. Ana arımıza bakıyoruz. Ana arımız burada mı? Var mı ana arı? Peki bu tarafta yok gibi. Bu saatten sonra yeni yüzük, yeni ana çıkarttıramayız. Yetişmez. Sondaki peteği kabartmışlar. Sanki ana arı oraya geçmiş olabilir diye tahmin ediyorum. Sarı güzel bir anası var. İrice. Sarı kız diyorum ben. Bunun bir de ileride bir tane eşi var. Evet. Burada da ana arı yok gibi. Tekrar bakarız. Ana arıyı göremedim. Bunu da koyalım. Petek yeni kabartılmış. Belki bunun üzerinde olabilir. Yumurta atıyordur. Bunu yeni kabartmışlar.
Evet, burada ana arı. Arkadaşlar. Ana arı burada. Bakın irice de güzel bir ana arısı var. 2023 yılının anası. Evet. Ana arıyı da bulduk. Tekrar geri olduğu gibi bunu da koyuyoruz. Şimdi bir dahaki pazar günü gelmemizde alt tarafı tekrar kontrol edeceğiz. Alt tarafta varsa yine ana yüzüklerini bozacağız. Ondan sonra kovan birleştirme işlemi tamamlanacak arkadaşlar. Şimdi içerisinde biraz arı var. Onu da üstüne çırpacağız. Kovanın içindeki arıları da üstüne koyacağız. Evet arkadaşlar. Şimdi birleştirme işlemi tamamlandı. Buradaki arılar zaten buna girecektir. Şöyle göstereyim sizlere. Gördüğünüz gibi sinek teli ve bu şekilde birleştirme işlemini yaptım. Evet. Düzeltebilirsek düzelteceğiz. Sinek teliyle bu şekilde kovanı birleştirdim. Şimdi kapatacağım. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.